Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekeceğiz. Hızlı bir şekilde videoyu geçelim. Ücretsiz çarkımızı çevirelim ilk önce. P E S gerçek manada çok değişti bro P E S. Göstereyim size şöyle, yani nasıl değiştiğini görün istiyorum. Bu ne yani? İçine ettiler P E S'in. <laughs> Çok değişik bir şey oldu P E S. Harbiden çok değişik bir şey oldu bu arada. Beğenmedim. Beğenmedim. Artık parayla satın alıyorsun. Falan yani. Ee, iğrenç bir P E S. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle hatalar yapabiliyorlar. Sunucu Avrupa yapalım. Ve başlayalım. Ping fazlaysa Avrupa'dan çekeriz. Hatta biz bunu oynamayalım. Ha, bunu oynayalım pardon. Direkt inelim bilerek. Burada bir pingi test etmiş olalım. Sonra asıl maçımız Legendary Dash'e mi başlasak? Öyle yapalım. En mantıklısı o. Yani bana şu an en mantıklısı o geliyor. Uzun zamandır video atmıyordum. Bu da comeback gibi bir şey oldu. Yani comeback olmadı da tabii ki. Şimdi oynanışa bakacağım yani oynanış güzelse ona göre oynayacağım, değilse bir şey yapamam. Şimdi indi mi? İnmedi. Mauro hadi bir in, in kardeşim. Mauro kardeşim bir iner misin? Ayar oldum adama ya. Güzel indik. Ama ben bu pingde gerçekten Legendary Dash oynayamam. Ping baya fazla. O zaman arkadaşlar e, Legendary Dash oynamayacağız. Şurada bir bakalım. Bize bundan bir tane daha verseydi var ya. Bu videoda e, hiçbir şey yapamıyordum. Abi çok güzel karakterler veriyor bu arada ya, şaka maka. Ve buradakileri böyle görüyoruz artık. Mesela ne gelebileceğini anladınız mı? Bayağı güzel olmuş bence. Ya görün, görünümü çok güzelleştirmişler ama eski hali tabii ki de daha güzeldi benim gözümde. Yani P E S sistemini değiştirdiler çünkü ve sistemi hiç beğenmedim. Eskiden otuz kademe gidiyorduk, alıyorduk alacağımızı, en mantıklısı. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Satın alma sistemi Bro P E S, e, P E S'in görünüşü, özellikleri falan Fortnite'daki P E S. Yani ikisinin karışımı olmuş. Ee, bilmiyorum ya. Yani yorum yapamam çünkü beğenmedim. Beğensem yorum yapardım. Oo abi o karakter harbi güzel gözüküyor ama bizden biri var şu an Drag'da. Ee, abi işte en sevmediğim olay. Çocuğu indireceğim, ayıp etmiş olacağım. İndireceğim çünkü yani çocuğu indireceğim. Az önce de Morteox'u indirdim. Helal senin kardeşim bak. Senin ben indirmeyeyim.
Hadi. İndi mi helal? İndi herhalde. İndi değil mi? İndi indi. Güzel indi. Duydu beni bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Vallahi benim tahminim gerçekten o. Şöyle geçelim. Şöyle. Nice bir şekilde uçurduk. Come to Dubai. Güzel deneme. Beğendim denemeni. Of abi. Bu arada bunun shorts'unu net yapacağım. Net. Mükemmel kurtuluştu. Gerçekten. Yani istediğinizi değil. Şöyle. Abi yumruk atacak. Bu adama ayar oldum. Bayağı ayar oldum ama. Oo, çok iyi indirdi lan bizi. <laughs> Güzel indirdi. Bir şey olmaz. Bir maç daha atarız. Problem yok yani. Ya arkadaşlar oyunu... Oo, pese git, pese git, pese git, pese git. Burası açıldı değil mi? Yok, açılmamış. Al hemen. Şimdi bunu alacağım. yirmi level daha lazım değil mi? Sadece buna ihtiyacım var. Değil mi? Evet evet öyle. Zaten şu an yani oynamak için oynuyorum. Dur bari yeni haritayı da oynayalım ya harbiden. Yeni bir harita gelmiş. Hiç oynamadım. Deneyeyim. Evet, hiç oynamadım değil mi? Evet, hiç oynamamışım. Yani sadece denemek amaçlı girdim ama oradaki kurtuluş harbi güzeldi. İnşallah kazanırız. Bu nasıl bir harita lan? Çok değişik. Bu ne lan? E falan var. Oy, ışınlanıyorsun falan yani. O neydi öyle? He, tamam. Az çok anlamış bulunmaktayım.
Bunlarla uğraşamam. İlk defa oynuyorum. Haritayı beğendim ama. Oo, nice bir zamanlama. O ne lan öyle? Burası ne ayak? Ya o güzel harita ama ya. Harbi güzel harita. Beğendim haritayı. Oğlum aynı yerleri bir kere daha geçtim. He yok, farklı bir yermiş. Şöyle. Bu ne alaka lan böyle? Çok değişik bitmedi mi? Yarış yapıyoruz herhalde biz bu arada. He. Anlamadım. Çok değişik bir harita. Nasıl bittiğini gerçekten anlamadım. Ah be, şansına bak. Lan! Bug'ı gördünüz mü? Yani neyse arkadaşlar, oynadık işte, güzel bir şekilde videomuzu da çektik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.